E, merhabalar. Bugün e, ortopedinin çok önemli ama çok da fazla bilinmeyen ameliyatlarından birisi olan yüksek tibial osteotomiden bahsedelim isterseniz. E, çok teknik bir isimle girmiş oldum. E, aslında bunu açarsak siz daha iyi anlayacaksınız tahmin ediyorum. Şimdi dizde çok ağrıya neden olan kireçlenme sorunu hepimizin malumu. Bu kireçlenme dediğimiz mevzu aslında e, bir musluk gibi kirecin gelip dize yapışmasıyla olmayan, kıkırdağın aşınması sonucu meydana gelen bir hastalık. O kıkırdak aşındığı zaman kemikler birbirinin üstüne oturduğu için orada çıtırtı ve ağrı ve bazen kulakla duyulabilecek kadar ses yapması nedeniyle böyle bir amiyane tabir kullanılmıştır. Şimdi bu kireçlenmenin doğasına baktığımız zaman aslında ilk başta dizin birbirine bakan iç yüzünden başlıyor. Esas yükü alan merkez orası olduğu için kıkırdaklar dizin birbirine bakan iç yüzeyinden aşınmaya başlıyor. Dolayısıyla bu kireçlenme ilerlediği dönemlerde daha büyük işte diz ekleminin değiştirilmesi, replasman dediğimiz, total diz protezi dediğimiz ameliyatlara gidebilirken biz bunu eğer daha erken yaşlarda yakalayabiliyorsak ve burada bir açısal deformite olup dizin içine daha fazla yük bindiğini tespit edebiliyorsak, o zaman bu açısal deformiteyi düzelterek içe binen yükü dıştaki sağlam kıkırdağa döndürerek yüzde doksan doksan beş oranında belki de hiç total diz protezine dönmeden hastanın kendi kemiğiyle sağlıklı bir şekilde ağrısız olarak hayatını devam ettirmesini sağlayabiliyoruz. Yüksek tibial osteotomi dediğimiz ameliyatın asıl anlamı ve önemi burada yatıyor. Şöyle ki altmış yaşından daha genç, dizinin tüm kadranlarında kireçlenmesi olmayan, sadece birbirine bakan iç yüzeyde e, belirli bir düzeye kadar, yani kemikte deformite yaratmamış şekilde aşınması olan ve çok ağrılı olan insanlarda bu dizdeki iç taraftaki kıkırdak kalınlığının azalmasıyla da diz bir miktar O bacak şeklinde e, iç bükey bir hale gelip yükün daha fazla içeriye dönmesinde sebep olabiliyor. E, bu durumda biz dıştaki sağlam kıkırdağı e, Kaybetmeden yükü o tarafa verecek şekilde dizi döndürdüğümüz zaman bu insanlar normal yük dağılımına devam ettiğinde artık ağrıları geçip kireçlenmenin aynı hızda ilerlemesini engellemiş oluyoruz. Şimdi peki nedir bu to-, e, yüksek tibial osteotomi ameliyatı? Tibia dediğimiz halk dilinde bildiğimiz kaval kemiği. Yüksekten kastımız kaval kemiğinin dize yakın üst ucu. O bölgeden yaklaşık beş on santimlik küçük bir kesiden girerek kaval kemiğini oblik bir şekilde yukarıya doğru kestiğimiz zaman bunda bir açıklık sağlıyoruz. Bu açılmayla birlikte kaval kemiği eğri pozisyonundan düz bir hale geliyor ve bunu bir plakla yerine fikse ediyoruz, yani sabitliyoruz. Bu şekilde kemiğin kaynamasını yaklaşık bir, bir buçuk ay kadar beklediğimizde, e, hem deformiteyi düzeltmiş oluyoruz hem de içe binip aşırı derecede hızlı ilerleyecek olan kireçlenmeyi durdurup yükü dıştaki sağlam kıkırdağa vermiş oluyoruz. Ve bu kaynama süreci bittikten sonra insanlar çok güzel, ağrısız şekilde hayatlarına devam ediyorlar ve belki de çok daha büyük ameliyatlardan kendilerini kurtarmış oluyorlar. Bir de buranın özellikle daha genç insanlarda ter-, tercih etmemizin sebebi, mesela ağır iş yapan bir insanın dizindeki ağrıları kurt-, ağrılardan kurtulmadan o işi yapabilmesi belki de mümkün değil. Biz buna total diz protezi yaptığımız zaman da o protez erken gevşeyeceği için gene işinden gücünden olacaktır. Ama yüksek tibial osteotomiye uygun bir hasta olup protezden kurtarıp eğriliğini düzeltip ağrılarını da geçirdiğimiz zaman kendi doğal kemiğiyle hayatına devam edeceği için isterse inşaatta istersen başka ağır işte çalışmak üzere olsun, bunlardan kurtarıp hayatına işinden gücünden olmadan devam etme şansını sağlamış oluyoruz. Bu yönden çok önemli.
Çok güzel.